Siz hiç Müslüm Gürses şarkısı açıp sevdiğinizin fotoğrafına bakarak öpüp ağladınız mı?
Ben hiç yapmadım. Yapmayın oğlum öyle şeyler, manyak mısınız? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda hayvanları çok sevdiğim için tavşan tüyü yastık alacağım. Eski sesimi özlediniz mi bilmiyorum ama bakın artık hayvanoğlu hayvanlar gibi geri döndüm. Hadi bakalım özleyenler, daha çok komik video gelsin diyenler, ölene kadar eşek gibi böğürmemi isteyenler hemen aşağıdan like tuşuna bassın ve biz de sayımızı bilelim. Şimdi sizinle internete gireceğim ve mışıl mışıl uyumak için zavallı tavşanların tüyünden yapılmış yastık satın alacağım. Biliyorum şimdi bu videodan sonra embesil hayvanseverler tarafından linç edileceğim. Tavşanların tüyü canlı canlı yolunuyor diye bir sürü ah alacağım. Daha sonra da aldığım ahları biriktirip ah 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 olarak kullanacağım. Bu arada başka hayvanların tüylerinden de yastık sipariş edebilirim. Gergedan, goril ya da bir tavuk olabilir.
Senin kafanı
Olmayan aklınıza gelenleri hemen yorumlara yazın. En çok hangi mahlukatın ismi yazılırsa onun yastığını sipariş edeceğim. Oha, işte bakın %100 organik tavşan tüylü yastık. Büyüklüğü de 50 x 70 santim. Bana gayet uygun. Hemen şimdi siparişimizi verelim. <laughs> Ulan 744 lira diyor. Ulan Allahsızlar, ulan şerefsizler. Dağlardan beleşe topladığınız tavşanların tüylerini bir tane çarşafa doldurup 744 liraya satmaya utanmıyor musunuz? Durun lan, olmayan beynime süper bir fikir geldi. Acaba canlı tavşan alıp tüylerini kendim yolsam daha mı ucuza gelir? Allah'ım beni bu kadar zeki yarattığın için sana şükürler olsun. Kafam o kadar çok çalışıyor ki inanın zekamın zekatını versem Afrika'da aç insan kalmaz. Aklıma gelmişken internetten zekatımı ödeyeyim de birazcık sevap point kazanayım. Evet, şöyle bol sıfırlı bir rakam yazalım da zengin fakir belli olsun. <laughs> Olamaz arkadaşlar, zekat vereyim derken yanlışlıkla motorlu taşıtlar vergisini ödemişim. Din ve devlet işlerini her zaman karıştırıyorum. <laughs> Lan şunların fiyatına bakın, 250 liraya bomboş özelliksiz tavşan satıyorlar. Hem bunların tüyleri de kısa, 50 tane alsam bir yastık doldurmaz. Neyse, 744 liraya siparişimizi verelim. Ne de olsa çok ünlü bir YouTuber'ım ve bok gibi param var. Durun ya, canım sıkıldı. Birazcık para yakayım da fakirler çıldırsın. <laughs> <laughs> Arkadaşlar gitti 200 euro. Nereden baksanız 20 bin lira eder. Vallahi ben bu işe yaramaz hayvanların böyle para ettiğini bilseydim geçenlerde havuzlu villamın bahçesinde bulduğum tavşanı yakalar satardım.
Şuna bakın ya. Ay çok tatlı. Ay ay. Bu ne arkadaşlar ya? Bu fare de değil. Bu değişik bir şey ya. Ben anlamadım ne olduğunu. Ha, bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar tatlı, ne kadar.
Oğlum 50 tavşandan bir yastık çıkıyorsa bu herifler bunu nasıl 744 liraya satıyorlar lan? Acaba kazıklandık mı? Ne dersiniz dostlarım? Gerçi internetten aldığınız şeylere hiç güvenmemek lazım. Geçenlerde bebekler için göz yakmayan şampuan sipariş ettim. Banyoda abdest aldım ve gözlerim cayır cayır yandı. Tabii bebekler şikayet edemiyor. Bu şerefsizler de durmadan aynı şampuanı satıyor. Aha, kapı çalındı. İnşallah siparişim gelmiştir. Evet canlarım, bakın siparişim gelmiş. Amazon Prime üyesi olduğum için 15 dakikada teslim ettiler. Oğlum bayağı da ağır lan. Oo. Canlarım bakın yerli üretimmiş. %100 yerli üretim yazıyor. Bu tavşanları Anadolu'nun çorak topraklarından toplamışlar. Bakın üstünde de tüylerini yoldukları tavşanın resmi var. İnanmıyorum, çok da tatlı bir hayvanmış. Hem de yavru, yumuşacık tüyleri vardır. <laughs> Artık geceleri bu yastık sayesinde mışıl mışıl uyuyacağım. Aa, işte boklu sidikli tavşanlar gibi kokmuyorlar. Demek ki hayvanları bir gece önceden tüylerini yolmadan önce deterjanlı suya yatırıyorlar. Oo, dikişleri de bayağı kaliteli. Yani gece uyurken patlayıp ağzıma yüzüme kıl dolmayacak. Oo, moraliniz mi bozuk? Bok gibi mi hissediyorsunuz? Sakın gidip kendinizi alkole falan vermeyin. Alın bir tavşan tüyü yastık ve keyfinize bakın. <laughs> Lan durun ya, neredeyse 5 aydır çekiliş yapmıyorum. Ben zaten zenginim. Nasıl olsa kendime yenisini alabilirim. Bu yastığı aranızdan birine hediye edeceğim. Çekilişe katılmak isteyenler hemen aşağı yorumlara gidip tavşan tüyü yastığı istiyorum yazıp videoya like atsın. Sakın bana çıkmaz demeyin. Hemen şansınızı deneyin.
Şansımı
Engin, acaba içinde gerçekten tavşan tüyü mü var?
Haklısın aşkım, bir kontrol etmekte fayda var. Bu internet satıcılarından her şey beklenir. Belki de içine sıçıp boklarını koymuşlardır. Ben şunu bir keseyim de içinden ne çıkacak bakayım.
Arkadaşlar inanmıyorum ya. Bu resmen gerçek. Adamlar dedikleri gibi yastığın içini %100 saf organik tavşan tüyüyle doldurmuşlar. Bakın bakın arkadaşlar, yumuşacık. Vallahi Sivas pişmaniyesi gibi. Aha, yememek için kendimi zor tutuyorum. Lan keşke açıp bakmasaydım. Vallahi hayvana üzüldüm. Şaka lan şaka. Niye üzüleceğim ki? Sonuçta ben görgüsüz bir ayıyım. Şunları tekrar içine doldurayım da biraz da yatakta test edelim. Aha, aha, arkadaşlar o kadar rahat ki yemin ederim sanki bulutların üstünde gibiyim. Ben bununla uyursam var ya, her gece rüyamda kesin Begüm Polat'ı görürüm. Canlarım tabii ki bu bir şakaydı. Sakın korkmayın. Ben tavşan tüyü yastık alacak kadar omurgasız bir insan müsveddesi değilim. Bu içinde sadece elyaf olan sıradan bir yastık. Gerçi çok da yumuşacıkmış ve çok rahatmış.
Ay,
Çekilişi kazanan talihli yastık eline geçince beni anlayacak. İçinden çıkardığım tüyler de bakın işte buradalar. Kedim Hayko'yu küvete sokup tıraş ettiğimde bana kalan kıllardı. Biliyorsunuz onu 3-4 ayda bir küvetin içine sokup eşek tıraşı yapıyorum. Bakın bir poşet kılı var.
Leopar gibi oldu benim oğlum. Kaplan gibi oldu. Dur dur. Evet evet. Şu göbeğinin altında yapalım. Heh. Bak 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 mis gibi. Bak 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 bak. Heh.
Aa, durun oğlum, olmayan aklıma müthiş bir fikir geldi. Eğer ki siz isterseniz bu kıllardan gidip yastık yaptırabilirim. Sonra da onu sizlerden birine hediye ederim. Hadi hemen isteyenler yorumlara gitsin ve Hayko'nun tüylerinden yastık yap yazıp videoya like atsın. Yemin ederim eğer ki çok kişi yazarsa döşemeciye gidip dünyanın ilk kedi tüyü yastığını yaptıracağım. Şimdi müsaadenizle hayvanları katledip üzerine mont, pantolon ya da çanta alan insan müsveddelerine iki çift sözüm var. Lan oğlum, sizin derinizi yüzüp pantolon yapsalar hoşunuza gider mi? Kıçınızdaki kılları canlı canlı teker teker söküp montun içine koysalar ne hissedersiniz? Kötü olursunuz değil mi? Peki ibnetorlar, siz niye bir canlının ölmesine müsaade edip böyle şeyleri satın alıyorsunuz? İnşallah bu insan müsveddeleri öteki dünyada aynı bu canlılara yaptıkları işkenceyle imtihan edilirler. Yüce Allah'ım bunları diriltip diriltip tekrar öldürür de bu dünyada yaptıkları ahirette yanlarına kalmaz.
Evet canlarım, uzun zaman sonra
hayvani sesimle çektiğim bir videonun sonuna geldik. Eğer ki buraya kadar izleyip like atmayı unutanlar varsa hemen aşağıdan like tuşuna bassın. Tabi kanala abone olarak Engin Cengiz ailesine henüz katılmamış olanlar hadi hemen aşağıdan abone olun ve çabucak ailemizin büyümesine destek olun. Bildirimleri açık olmayan pasif aboneler, size söylüyorum oğlum, Hemen aşağıdan bildirimleri kontrol edin. Açık değilse çana tıklayarak tüm bildirimleri açın ki YouTube'un en kaliteli videolarından anında haberiniz olsun.